Arkadaşlar buradan hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ben hesabı buldum. Sonra girip buradan upload skin deyip yukarıda çıkan char P N G yazan şeyi tıklayıp buradaki karakteri nizi oluşturuyorsunuz. Burada cape nasıl yapılır onu göstereceğim. Buradan şey, bu ne? Minecraft cape yazık yazıp lan ne oluyor? Ses gitti sandım. Sonra buradan istediğiniz cape'i uygulayabilirsiniz. Ben bunu yapacağım. Tabi olursa. Veya bunu yapalım. Bu da iyi. Bu siteyi de vereceğim size. Artık bu pelerinle oynayacağım videolarda. Bu ne oluyor lan? Sonra buradan burada şey çıkıyor. Sonra buradan şeye çık, upload şeye girip falan. Bu ne olmuyor? Buradan premium bilmem ne diyecek. Buradan düzgün bir cape bulun. Mesela bu. Buradan indirin. Olmazsa da boş verin, bırakın. Olmaz. Premium istiyor galiba. Hiç para vermem ama. Per, para vermeye uğraşamazsınız arkadaşlar. Uğraşmayın da. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kamera açılıyor muydu? Dur bir. Kamera gitmiş. Ne oğlum? Şöyle kamerasız yapalım. Bu ne oğlum? Kapatacağım lan ben bunu. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutma. Hadi bay bay. Kapat lan.